Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doktor Azer Aras Uluğ. Ramazan ayının bereketiyle, huzuruyla beraber yeni bir aya girmiş bulunmaktayız. Yanımda çok kıymetli hocam var. Kendisi Karatay ilçesi müftüsü Musa İmamoğlu. Sevgili hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum hocam.
Ayaklarınıza sağlık. Ramazan'ın huzuruyla beraber bu güzel günde bizimle olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Bütün izleyicilerimizin de Ramazanlarını tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum. O zaman bugün konumuzun ilk konumuz olarak Ramazan ile başlamak istiyorum. Ramazan'ın bedenimize zaten etkilerini ben bir tıp insanı olarak zaten çok fazlasıyla biliyorum. Ruhumuza yaptıkları iyileştirmelerden de birazcık sizin bize böyle küçük bahsetmeler yapmanızı istiyorum. Allah'ın sevgili kulu olmak noktasında hangi ibadetlere daha öncelik vermeliyiz?
Teşekkür ediyorum. Öncelikle söze müsaadenizle şuradan girmek isterim. Ramazan ayı müminler için, bizler için çok önemli bir aydır. Neden? Birincisi, Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen, adı geçen tek ay Ramazan ayıdır. İkincisi, Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başladığı aydır. Biliyorsunuz, Yüce Kitabımız Kur'an, Ramazan ayında ve Kadir Gecesi'nde indirilmeye başlamıştır. Rabbimiz o geceyi anlatırken 1000 aydan daha hayırlı bir gece diye bahsediyor. Üçüncüsü de Ramazan ayı, bu ağzımız şu an oruçlu, tuttuğumuz oruçların, bu ibadetin yerine getirildiği aydır. Ramazan orucu sadece bu ayda tutulur.
Evet.
Ramazan çıktıktan sonra Ramazan orucu tutulmaz.
Orucu olmaz. Tabii ki.
Kazası olur vesaire. Ramazan ayını önemli kılan bu üç,
Evet, bu 1000 aydan hayırlı ayın olduğu. Bunun sebebi Kur'an-ı Kerim'in bu ay içerisinde indirilmiş olması mı, yoksa bu o dönemden İslamiyet'in ilk indirildiği, İslamiyet'in ilk tebliğ edildiği zamandan beri oruç tutulur muydu hocam?
İslam'dan önce oruç var. Fakat bu şekliyle değil. Farklı. Yani 40 gün tutanlar var. Daha az günlerde tutulan oruçlar var. Ama İslam bunu bir ayla sınırlamış. Bazen bu 29 olur, bazen 30 olur.
Bazen 30.
Kameri aylara göre hesap edildiği için. Oruç ibadeti diğer ibadetlerden çok farklı. Yani aç kalmak ve susuz kalmak Bu hakikaten insan üzerinde, insan psikolojisinde, insan bedeninde çok etkisi olan bir ibadettir. Esasında bütün ibadetlerin kendine has özellikleri ve güzellikleri var. Ama oruç ibadetinin daha değişik. Mesela Rabbimiz bütün ibadetler benim kullarımın içindir diyor. Ama oruç ibadeti bana aittir diyor. Niye? Oruç ibadetinde sonsuz bir Allah'ın rızası var, sevap var. Onu sınır koymuyor ona Rabbimiz. Dolayısıyla dikkatimizi oruç ibadetine çekiyor. Ramazan ayı esasında 11 ayın sultanı diye geçer Müslümanlar arasında. Sekinet ayıdır, sükunet ayıdır, bereket ayıdır, sabır ayıdır,
Çok ciddi bir irade eğitimi aslında düşündüğümüzde yani.
irade eğitimi ayıdır.
Yani hem diline, hem gözüne, hem boğazına, hem beline gerçekten hakim olman gereken muhteşem bir ay.
Tabii tabii. Aynen. Burada imsak diyoruz biliyorsunuz. Oruca niyet ettiğimiz an.
Orucu niyet ettiğimiz sabah.
İmsak tutmak demek. Kendinizi tutuyorsunuz. Yani nefsinizi tutuyorsunuz. Yeme içmeden, efendim nefsani arzu ve isteklerden, yalandan, haksızlık yapmaktan, haramdan, her çeşit olumsuzluklardan kendinizi tutmaya niyet ediyorsunuz.
Şimdi biz böyle baktığımızda aslında sadece düz mantık düşündüğümüzde yemeden içmeden kesilme ama olayın sadece o boyutu yok.
Değil. Tabii, tabii, tabii.
Gözünü de koruman gerekiyor, işte dilini de koruman gerekiyor. Çok ciddi hani insan dürtülerinin yoğun olduğu bir şey.
Aynen, aynen.
Öfkeden kendini koruman <laughs> gerekiyor.
Aynen.
Sekine bulmak kolay değil.
Şimdi sizin bu cümlelerinizden hareketle sevgili Peygamberimizin hatırlatmalarını ben paylaşmak isterim seyircilerimizle. Sizden biriniz diyor, yalan söylemeye, yalan söz söylemeye devam ederse, kötü söz söylemeye devam ederse, Allah'ın bu kişinin aç ve susuz kalmasına ihtiyacı yoktur, bunu bilin diyor.
Tabii ki.
O sadece açlık ve susuzluktan ibarettir. Yani buradan şunu anlıyoruz. Orucu sadece biz midemize tutturmayacağız.
Kendimiz için.
Yani bütün uzuvlarımız, beyinden, düşünceden başlayacağız.
Beyinle.
Güzel bir düşünce.
Güzel bakış.
Bakışlar güzel olmalı.
Güzel konuşma.
Lisan, dil güzel olmalı. Kulaklar güzel şeyler işitmeli.
Güzel şey duymalı.
Eller, ayaklar hep güzel işler yapmalı.
İyilik için çalışmalı.
İyi yerlere, güzel yerlere gitmeli. Yani bütün vücudu, bütün uzuvlarımızı oruçla baş başa bırakmamız gerekiyor. Sadece Yeme içmeden kesilmek değildir yani.
Şimdi burada bir şey söyleyeceğim. Benim aile bireylerimden biri, kimin olduğunu söylemeyeceğim. O kendini biliyor. Ramazan girdiğinde çok sinirli oluyor. İnanılmaz. Yani hatta diyoruz ki yani hepimizi kırdın geçirdin kurban olayım. <laughs> Yani ya şunu tutma ya da bizi kırma. Çünkü o kadar öfkeli bir duruma geliyor ki. Ya bir de tabii sigara bağımlılığı var onun. Sigara içememenin getirdiği bir şey. Bence Ramazan orucunun etkisi değil o tabii ama böyle insanlar ne yapacak hocam? Ya da bu kişilere ne öğütlemeliyiz? Neler yapmalı?
Eyvallah. Yine ben sevgili Peygamberimizin sözüyle cevap vermek istiyorum. Sizden biriniz oruçluyken bir başkası gelir sataşırsa kendisine, ona ben oruçluyum desin. Ben oruçluyum. Yani ben sana cevap vermeyeceğim, senin gibi kötü söz söylemeyeceğim. Zira ibadet halindeyim.
Çok güzel bir cevap.
Oruç tutan kişi imsak vaktinden iftar vaktine kadar ibadet halindedir. Namaz kılıyormuş gibi. Kabe'de işte Beytullah'ı tavaf esnasındaymış gibi. Böyle Rabbime ben şu an gece işte 5 civarında Konya için söylüyorum. Niyet ettim. Ya Rabbi yarın senin rızan için oruç tutacağım dedim. Ve ta iftar anına kadar kendini tutacağım diye söz verdi. Tutacak. Bir diğer husus, sevgili Peygamberimiz orucun kalkan olduğunu bize haber veriyor. Es-siyamü cünnetün, yani oruç kalkandır. Malumunuz kalkan geçmişteki savaşlarda savaşanların kullandıkları, kendilerini korumak için kullandıkları bir harp aleti.
Demirden yapılmış, evet, evet.
Karşıdan gelen ok, mızrak ve kılıç darbelerini kalkanı tutarak kendilerini koruyorlar.
Kılıca, bedenden korumak için.
Oruç işte şeytan okları dediğimiz bu bizi kızdıran, kötü konuşturan oklar var. Şeytan atıyor bu okları bizi kızdırmak için. İşte oruç ibadeti bizi bütün bu kötü davranışlardan, yanlış davranışlardan kalkan gibi koruyan bir ibadettir.
Çünkü biz kendimize zaten sahip olduğumuz için şeytan da vesvese vermiyor.
Şeytanın insanoğluna vesvese verebildiği birkaç yol var.
Hı hı.
Birisi yeme içme yoluyla şeytan insanı yoldan çıkarabiliyor. Yani yedirerek, durmadan yediriyor, yediriyor ve şımartıyor. Helal haram dinlemiyor veya içme yoluyla. Şeytan bu kanaldan girerek o kişiye istediğini yaptırıyor. Halbuki İnançlı kişi yemesine dikkat eden kişidir. İçmesine dikkat eden kişidir. Müslüman her şeyi yemez, her şeyi içmez. Müslüman denge insanıdır. Hayatında bir ölçü vardır. Yemesinde, içmesinde, oturmasında, uyumasında, gülmesinde değil mi?
Rabbim hepimize böyle Müslümanlar olmayı nasip etsin inşallah.
Kızmasında. Her şeyde. Amin, amin.
Şimdi şu pencereden ben biraz psikoloji ilmiyle de ilgileniyorum.
Evet.
Psikoterapi eğitimi de aldım Sayın Hocam. Şimdi bu anlattıklarınızı düşününce bir davranışın alışkanlığa dönüşebilmesi için 21 gün yapmak gerekli. Şimdi düşünüyorum, insanoğlu oruç ibadetini yaparken 21 gün bu söylediğiniz şeylerin hepsine dikkat ettiğinde zaten bu davranış otomatik pekişiyor.
Yerleşiyor.
Evet, yerleşiyor. Gözünü de koruyor, kalbini de koruyor, zihnini de koruyor, dilini de koruyor. Diğer hem nefsani duygulardan koruyor.
İkincisi de oydu, onu söyleyecektim. Şeytanın insanı yoldan çıkarma yollarından biri de cinselliktir. Şehvetidir, şehvani arzu ve istekleridir. Bu bir gerçek, bunu biliyoruz. Yani bu iki husus, yeme içme ve nefsani arzu ve istek diyoruz ya genel itibariyle.
Yeme, içme ve nefsani.
Bu ayda bunlar kapatılıyor. Hani şeytanlar zincirlere vurulur ifadesi buradan geliyor.
Evet.
Yani iş yapma imkanı bulamıyor. Hadis-i şerifte Peygamberimiz Ramazan ayı girince diyor, cennetin kapıları açılır, cehennemin kapıları kapanır, şeytanlar da zincirlere vurulur. Yani kişi artık bu ayın içerisinde cennete gidebilecek imkanı yakalamıştır. Küçücük bir eylemle, güzel bir eylemle, amelle Allah'ı razı edip cennete girebilir. Çünkü bu ayda yapılan iyilikler diğer aydakilerden çok daha fazla karşılık buluyor. 1'e 10, 100, 700, 1000.
Yani sadaka vereceksek bu ayda vermeli.
Tabii.
İyilik yapacaksak bu ayda yapmalı. Daha fazla yapmalı ya da.
Yani onu diyecektim. Her zaman yapacağız onu ama bu ayda bunu artıracağız.
Daha fazla yap.
Çünkü Peygamberimiz güzel bir örnek. Ramazan ayında bütün ibadetlerini artırırdı. Ve ailesinin de bu artırışa dahil olmasını isterdi. Özellikle Ramazan'ın son 10 gününde ailesini de uyandırıyor. Kalkın ibadet edelim, Rabbimizle baş başa olalım şeklinde. Ramazan ayı rahmet ayı.
Çok güzel. Rabbime şükürler olsun, yine çıkarsın inşallah bizi.
İnşallah.
Bu son 10 gün, Kadir Gecesi'nin son 10 günde arayından olabilir mi?
Evet.
Hani özellikle o son gün özellikle daha fazla ibadet edelim.
Tabii tabii. Aynen. Yani şu gece denmemesinin nedeni de odur. O 10 günü çok iyi değerlendirebilmemiz içindir. Malumunuz yine Peygamberimizin sözüdür bu. Ramazan ayının evveli rahmettir diyor. Ortası mağfirettir, sonu ateşten kurtuluştur diyor. Yani rahmet demek merhamet demek, acımak demek. Allah kullarına acıyandır. Acıdığı için bize bu bir ayı gönderdi. Biraz kendilerine gelsinler. Biraz şöyle dünyevileşme hastalığından uzaklaşsınlar. Gaflet uykusundan şöyle biraz bir uyansınlar, kendilerine gelsinler. Stresli ortamdan, sıkıntılı ortamlardan biraz kendilerine bir çeksinler, bir dinginleşsinler.
Çekip kendilerine bir dönsünler. Evet, sekine.
Şöyle bir rahat, sekinet dediğimiz, o sükunet dediğimiz havayı, ortamı yakalasınlar için Rabbimiz şöyle bir ay bize bir fırsat sunmuştur. Bunu değerlendirmek lazım.
Gerçekten de.
İyi ki böyle bir ibadet var. Aksi halde hayat çok monoton geçiyor. Yani <laughs> her gün aynı, aynı kalk, kahvaltını yap, işine git, akşam evine dön, yemeğini ye, işte televizyon, gazete, tekrar yat.
Her gün birbirine benziyor.
Her gün rutin.
Hep aynı.
Ama bakın Ramazan ayı her şeyimizi değiştirdi.
Sosyal ilişkilerimizi de kuvvetlendiriyor Ramazan.
Tabii, tabii.
Akşamları çünkü ya iftara gidiyorsun, ya iftara davet ediliyorsun, ya birini çağırıyorsun, ya aile de daha bir bütünleşiyor, bir araya gelmeye çalışıyor. İlk iftarı mutlaka biz ailemizle beraber yaparız. Yani ilk iftar mutlaka kayınvalidemin evinde bütün aile bireyleri hep beraber bir araya geliriz.
Ne güzel, ne güzel.
Ve o silsile biraz daha devam ederek gider. Bu anlamda da gerçekten de böyle aile bağlarını da güçlendiren bir yapısı var.
Tabii.
Tıbbi açıdan da Ramazan'la ilgili olarak bedenimizde olan değişiklikleri ben biliyorum ama dedim, karşımızdakiler bilmiyor olabilir. Siz konuya son derece hakimsiniz. Ben sadece kısaca şurada bir şey söylemek istiyorum. Tüm dünyada artık intermittent fasting dediğimiz, yani aralıklı oruç dediğimiz bir beslenme modeline giriliyor. Sebebine gelince uzun açlıkların mide bağırsak sistemine, zihin üzerine faydalı etkileri bulunmuş. Karaciğer dinleniyor, mide bağırsak dinleniyor, sürekli pankreas insülin salgılamıyor, kolesterol değerleri düşüyor, insülin değerleri düşüyor, diyabet üzerine katkısı olduğu bulunmuş. Aslında Ramazan orucunun da bedenimizde bu etkilerini artık dünya yeni görmeye başladı. Literatür çalışmaları bu şekilde çıkmaya başladı. Biz artık insanlara diyoruz ki öğlen yiyin, akşam yiyin, onun dışındaki vakitlerde oruçlu olun. Sürekli ağzınıza bir şey atmayın. Düşündüğümüz zaman 16-17 saatlik açlık gene imsakla iftar arasındaki, akşam ezanı arasındaki süreye tekabül ediyor yani bu noktada. Bu gerçekten de bedende büyük değişimler ve dönüşümler sağlıyor. Daha söyleyecek çok konu var.
Ben umut ediyorum ki doktorlar yakın gelecekte oruç tut diye yazacaklar reçetelerine, <laughs> namaz kıl diye yazacaklar reçetelerine.
Evet.
Çünkü bütün ibadetlerin insan bedeni üzerinde ve insan ruhu üzerinde müsbet yani olumlu etkileri vardır.
Yaradan'ın bizim namaz kılmamıza, bizim oruç tutmamıza ihtiyacı yok.
Kesin.
Bizim ihtiyacımız olduğu için bu ibadetler aslında bize farz kılınmış.
Tabii tabii tabii. Aynen, aynen.
Bedenimiz üzerinde, ruhumuz üzerinde artık tıp bu noktada zaten aynı noktaya tüm dünya da artık yavaş yavaş geliyor. Bu güzel sohbet için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle hocam.
Ben teşekkür ederim. İnşallah.
Ağzınıza sağlık.